Herkese merhabalar. Yine bir aracımıza teslimat aşamasına geldik. Bu aracımız yurt dışından geldi. Şimdi bu araçta yine e, karavan dizayn uygulaması yaptık. Yine A'dan Z'ye. Bu araç lake boya oldu. Şimdi bu aracın tanıtımına geçelim ve size yine her zaman olduğu gibi dıştan başlayarak içe doğru arabanın tanıtımını anlatacağım. Şimdi yine bu arabada E-belgeli sürgü cam uygulaması yapıldı. Bunlar genelde camlı olan araçlarda kullandığımız camlar. Bu araç panel vandan dönüşüm yapılmasına rağmen yine bu cam tercih edildi. Yine aşağıda bir elektrikli dış fiş girişimiz var. Koruma kapaklı. Bu kısma geldiğimiz zaman e, tuvalet camımız yirmiye kırk. Yine onun iç tarafından görüntülerini göstereceğim. Sineklik ve perde o bölümde de var. Kasetli tuvalet, işte dış su girişimiz ve sadece soğuk e, dış duş kapağımız. Ve burada da yatak başlığına konumlandırdığımız küçük bir e, yine E-belgeli minibüs camı kullanıldı. Yine her zamanki olduğu gibi kasetli tuvalette şöyle elimden görebilirsiniz. E, kapağa siviş koyuyoruz ve e, kamp alanlarında sizin ışıksız ortamlarda da bu kısmı rahatça kullanmanızı sağlıyoruz. Bu sefer e, bu aracın şase denk gelmesinden dolayı on iki volt çakmaklık girişimizi bu bölgeye bıraktık. Yine buradan da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir lastik pompa şişirim olabilir ya da bazı bölgelerde suyu direkt hortumla çeşmeden alamıyorsunuz. Belirli bir su birikintisinden alabiliyorsunuz. O su birikintisine bir pompa yardımıyla su dolumu da yapabiliyorsunuz. O alanlarda hayat kurtarıyor bu özellik. Pompanızı direkt buradan çalıştırabiliyorsunuz. Herhangi bir aracın iç bağlantısına gerek kalmadan. Yine kilitli e, servis kapağımız bulunuyor.
Aracın arka kısmına geçelim şimdi. Evet, aracımızın arka bölümüne geldiğimiz zaman yine bagaj kapaklarımızda camlarımız bulunuyordu. Biz perde uygulaması yaptık. Yine bu tarafta da perdemizi monte ettik. Bagaj bölümünde bir tane servis kapağımız. Tüp bölümünün servis kapağı. Tüp cihazlarımızın ve gaz bağlantı elemanlarımızın bulunduğu kapak. Herhangi bir problem olduğunda buradan servis sağlanıyor. Burada da e, pompamız ve genleşme tankımızın bulunduğu kapak. Bu araçlarda şofben uygulamaları yapıldığı için e, genleşme tankı mecbur kullanıyor. Bizim de standartımız zaten. Bagaj bölümüne geldiğimizde yine geniş bir bagaj alanımız bulunuyor. E, bagaj aydınlatmamız da yine her zaman olduğu gibi buraya konumlandırıyoruz. E, yangın tüpünü de bundan sonraki araçlarımızda standart olarak uyguluyoruz. Arabanın yan tarafına geçmeden önce tentenin montaj braketlerinden bahsedeyim. Bu tentenin e, kurulum e, kolları ve çevirme kolu. Onları bu bölüme yine bizim kendi e, imalat ekipmanlarımızla montaj braketlerimizi, bize özel montaj braketlerimizle e, sabitliyoruz. Hadi aracın yan tarafına geçelim. Evet, aracımızın yan kısmına geldiğimizde üç buçuk metreye iki otuz yerli tente uygulaması yapıldı. Yine ithal kumaş ve bizim kendi bünyemizde imal ediliyor. Ee, Sanel'in dış soğutmalı e, tente aydınlatması bulunuyor. Evet, aracımızın bu kısmına geldiğimizde bizim için geleneksel olan e, dış e, kurulumsuz dış masamız ve dış kamp ocağımız bulunuyor. Bu kamp ocağını herhangi bir kurulum olmadan yine diğer videolarda da bahsettiğimiz gibi hem kullanıp hem kapatabiliyorsunuz. Yine bu masada da herhangi bir kuruluma ihtiyaç duymadan aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Yine kapıya duyarlı bir elektrikli basamağımız bulunuyor. Basamak aydınlatmamız da yine aracın kendi aydınlatmalarından beslediğimiz, yani kumandayla senkronize olarak çalışabiliyor. Bu kısımda yine kullandığımız, kapıdaki kullandığımız sinekliklerin zemine gizlendiğini görüyoruz ve aynı zamanda boydan bir kapı sinekliğimiz ve ocak bölümünün kapandığı bir sinekliğimiz bulunuyor. Bu araçta bir puf uygulandı bu kısma. Ayakkabılık olarak kullanılabiliyor ve yine e, gizli basçık kullanılıyor. Ve e, bu kısma geldiğimiz zaman da burada diğer araçlarımızda bahsetmediğimiz, her araçta e, standart olarak koyduğumuz bir ayak duşu diyebildim. Yani e, ayaklarınızı kumsaldan döndüğünüz zaman e, ayaklarınızı temizleyebileceğiniz ya da bulunduğunuz bölgede herhangi bir bu kısımda ocağı kullanırken suya ihtiyacınız olduğunda ya da yanınızda herhangi bir noktada suya ihtiyacınız olduğunda kullanabileceğiniz bir dış e, duşumuz da bulunuyor. Arabanın iç kısmına geçebiliriz. İç kısmını anlatalım. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde e, yine ön kısımdan arkaya doğru anlatmaya çalışayım size. Bu araçta da çift renk konsol boyama uygulaması yapıldı. Konsol boyama uygulaması demişken e, detaylı olarak bir e, inceleme ve tanıtım videosu paylaşmıştım. Yine açıklamalara ve etikete bu videonun linkini bırakacağım.
E, oradan detaylı olarak konsol boyama uygulamasında neler yaptığımızı ya da sadece konsol boyama uygulaması yapmadığımızı oradan ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Aracın oturma bölümüne geçmeden önce koltuklarından bahsedelim. Yine koltuklar Ducato'nun orijinal koltuklarıyla, yani öndeki ikili koltuk tekli koltuğa dönüştürüldü ve aynı zamanda döner koltuk mekanizmalarıyla yaşam alanına dahil edilebilir olarak tasarlandı. Döner koltuk mekanizmaları da yine kendi imalatımız. Bizi izleyen hobici ya da imalatçı arkadaşlarımız bize ulaşarak bu ürünü tedarik edebilirler. Oturma bölümüne geldiğimiz zamansa bu kısımda iki tane şoför ve yan koltuk, aynı zamanda puf ve bu kısımda da bir kişinin oturabileceği dört kişilik bir yemek alanına, hatta sıkışabilirseniz L bölümüne de oturarak beşinci kişiyi de ağırlayabileceğiniz bir alana dönüşüyor. Masa ilk başta göze biraz küçük gelebilir ama bu masa yatak haline dönüştüğünden dolayı biz bu kısma şunları gevşetelim. Bu kısmı da gevşetelim. Yine burası uzayıp masamız e, uzatılabilir hale dönüşüyor. Bu kısımda puf bölümüne, aynı zamanda mutfak bölümünün e, masa eklemesi de açılarak e, boydan boya bir yemek masası haline dönüşebiliyor. Şimdi bu kısımda aracımızdaki tüm üst dolaplar ve mutfak dolapları lake boya uygulamasıyla toplandı. Bu kısımda oturma grubunun üzerinde bir alan bulunuyor. Yine her zamanki gibi e, alt kısmı ve ambiyans aydınlatmalarımızı e, dolap altından ayrı ayrı kontrol edebiliyoruz. E, bu kısımda size özellikle bahsetmem gereken bir detay var. Biz düğmelerimizin montaj yapıldığı e, plastiklerimizi kendimiz ürettiriyoruz. Bu plastiğimizde de glow özelliği var. Yani siz e, karavanın içerisinde tüm ışıklarınız kapalı iken gündüz emdiği ışıkları gece size yansıtıyor. Bu da size yataktan kalktınız ya da bulunduğunuz ortamda uyandınız. Bulunduğunuz ortamda çok ışık olmadığı anlarda gündüz emdiği ışığı size yansıttığı için düğmelerin yerini otomatik olarak e, görebiliyorsunuz. Aracımızın kapasitelerinden bahsedecek olursak yüz yirmi litre temiz su tankımız bulunuyor. Aynı zamanda yüz litre de pis su tankımız bulunuyor. Kasetli tuvaletimizin de kapasitesi yirmi litre. Yani siyah su tankımız da yirmi litre olmuş oluyor. Bu kısımdan gri su tankından bahsetmişken şunu da söyleyeyim. Biz araçlarımıza standart olarak gri su tankını boşalttığımız bir e, mekanik bir vana bağlıyoruz. Yani elektrikli, elektrikle kontrol edilebilen on iki volt ile mekanik bir vananız bulunuyor. E, yani bir pompa yardımıyla su boşaltmıyorsunuz. Vananızı mekanik olarak açıp kapatan bir e, cihaza sahip olmuş oluyorsunuz. Yanına yine manuel vana e, monte ettik. Herhangi bir arıza durumunda manuel vanayı da kullanabiliyorsunuz. Onun dışında elektrik bölümüne geçecek olursak iki yüz amper jel akümüz bulunuyor bu araçta.
E, üç yüz seksen watt güneş panelimiz, monokristal üç yüz seksen watt güneş panelimiz bulunuyor. bin beş yüz watt, e, tam sinüs, e, inverter kullanıyoruz. bin beş yüz watt tam sinüs inverterimiz var bu araçta. E, yirmi amper redresörümüz, aracı harici şarjla, e, iki yüz yirmi volttan beslediğimiz yirmi amper, e, redresörümüz, otuz amper M P P T'miz ve, e, otuz amper yine D C D C şarjörümüz bulunuyor. Bu D C D C şarjörümüz aracın on iki voltunu, e, aracınızın çalıştığı anlarda doğru voltaj alarak yine arka kısma doğru voltaj, e, uygulayarak jel akülerinizin bozulmadan araçtan şarj yapmanızı sağlıyor. E, elektrik kısmına geldiğimiz zaman da özellikle bahsedeyim. Tüm tesisatımızda, e, halojen free, e, kablolar ve halojen free kablo kılıfları kullanıyoruz. E, aynı zamanda da iki yüz yirmi tesisatlarımız iki yüz yirmi panolarımız üzerinden, on iki volt tesisatımız da on iki volt, e, bıçak sigortalı panolarımız üzerinden geçiyor. Herhangi bir arıza durumunda, e, müşterimizin güvenliğini sağlamak için bu standart olarak bu panoları da kullanıyoruz. Bu araçta ortam ısıtıcı olarak Eberspächer'ın D iki D modelini kullandık. Bu yüksek irtifa kitli. Bu araç Arnavutluğa gideceği için o bölgede gezilebilecek yerlerin yüksek rakımlı olmasından kaynaklı olarak hani bin yedi yüz rakımı olur da geçerse diye yine yüksek irtifa kitini de bu araca uyguladık. Evet, aracımızın mutfak bölümüne geldiğimiz zaman yine üç tane servis çekmecemiz ve bir servis kapağımız bulunuyor. Bu kısımda yardımcı masamız bulunuyor. Ee, ve ikili gaz emniyetli cam ocağımız var. Bu kısımda mat siyah bir sıcak soğuk evye bataryamız bulunuyor ve yine mutfak evyemiz de bu bölüme konumlandırıldı. Bu araçta doksan litre iki yüz yirmi volt buzdolabı tercih edildiği için çok geniş bir, e, yine, e, tezgahımız, mutfak tezgahımız var. Yine bu kısma gelmişken bahsedeyim. Yine hızlı şarj destekleyen U S B, e, girişlerimiz, iki yüz yirmi volt bin beş yüz watt inverter'a bağlı iki yüz yirmi volt prizimiz ve dış kamp fişine bağlı olan bir tane prizimiz bulunuyor. Bu dış, dış kamp fişine bağlı olan, e, prizimizi daha önceki videolarımızı izlemeyenler için tekrar açıklayayım. Şimdi bu prizimiz, e, aracımızı fişe taktığımız zaman yine belirli sigortalar üzerinden geçerek, emniyete almak açısından belirli sigortalar üzerinden geçerek paralel olarak bu noktaya, e, elektrik aktarılıyor. Yani siz aracınızı iki yüz yirmi volt bir prize taktığınız zaman, e, buradaki ışığın yandığını göreceksiniz ve bu prizin aktif olduğunu göreceksiniz. Bunun en büyük amacı şu: normalde bin beş yüz watt bir inverter'ınız varsa, e, bunun yaklaşık olarak üç yüz wattı dört yüz wattı doksan litre buzdolabına ayrıldığından dolayı maksimum bin watt çalıştırabileceğiniz bir cihazı bu, e, konuma bağlayabiliyorsunuz. Ama biz aracı fişe taktığımızda bağlamış olduğunuz tesisatın izin verdiği, e, aralıkta kalıyorsunuz. Yani burada yedi bin watt bir saç kurutma makinesi ya da herhangi bir, e, su ısıtıcı da çalıştırabilirsiniz. Aracımız üç iki buçuk, e, normal kablolarla bu aktarımı sağlıyoruz. Kullanıma uygun oluyor.
Evet, bu kısımdayken size kamp klimasından da bahsedeyim. Bu araçta iki yüz yirmi volt yedi bin B T U sıcak soğuk çalışabilen bir kamp kliması bulunuyor. E, bu kamp kliması iki, aracınızı iki yüz yirmi volt pi-, prize bağladığınızda aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Yine bunlar da her zaman bahsettiğimiz gibi, e, güvenlik panolarımızın yani, e, sigortalarımızın üzerinden geçerek geliyor. Aracınız doğru voltajı aldığı süre zarfında buradaki iki yüz yirmi volt prizinde kamp klimanızda bu araca, e, mahsus olmak kaydıyla da, e, şofbeninizi de, e, paralel olarak kullanabiliyorsunuz. Tamam, bu kısımda mutfak üst dolaplarımız bulunuyor. Yine şu şekilde ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Otomatik olarak açılıp, e, amortisörlerle yukarıda kalabiliyor. Evet, aracımızda televizyon sistemi, e, on iki volt Navitek, hem iki yüz yirmi hem on iki volt çalışabilen yirmi dört inç, e, H D televizyonumuz var. E, yine bu televizyonda, e, hem, e, Xiaomi'nin Mi Stick, e, modeli dediğimiz internete bağlanıp televizyonunuzu Netflix, YouTube gibi özelliklere kavuşturan cihazla birlikte, e, seyir halinde izlenebilen Setcom mobil uydu cihazımız da bulunuyor. Televizyonu müşterimiz özellikle bu konuma istedi. Biz de etrafını, e, tavan döşemesiyle birlikte döşedik. E, bu kısma gelmişken anlatmadığımız bir şey de var. Bu araçta tavan eki, e, fanlı kullanıldı. Hem iç kısma hem de dışarıya üfleyebilecek şekilde devirli olarak kullanabildiğimiz bir tavan hatch'imiz mevcut. E, aynı zamanda burada da tavan içini gizlediğimiz bir tavan aydınlatması, yani daha loş bulunan bir aydınlatma bulunuyor. Aracımızın yatak bölümüne geldiğimiz zaman bu araç on üç metreküp olduğu için ayak bölümü yüz on santim, e, bel bölümü yüz yirmi santim oluyor. Uzunluğumuz da yine P S A grubunda standart olduğu gibi yüz seksen beş santim. Ee, yine yatak bölümü, e, camımızda perde ve sinekliğimizi uyguladık. Aynı zamanda da, e, yatak üstü, e, dolaplarımızda yine bu şekilde kullanıma uygun. Bir araç tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takipte kalın. Hem, e, yeni araçlarımızın tanıtım videolarında aynı zamanda da, e, vlog videolarımızda görüşmek üzere.